Haydi bakalım şimdi geliyor. İkisi arasındaki bağlantıyı bulacağız. Ortak noktayı daha doğrusu. Evet, ne geldi? Saat geldi ve kelebek.
Ve kelebek.
Saatle kelebek arasındaki ortak nokta ne olabilir?
Oyna yani şey oynayabilirler mesela, kelebek uçar saatte dönüyor.
Hareket. İkisinin hareket eden, evet, hareket edebilirler ikisi de.
Hareket ediyorlar.
Değil mi?
Evet.
Bak bakalım. Arı, çatal.
Ve çatal.
İkisi arasındaki ortak nokta ne?
Yiyecek taşır.
Yiyecek taşır. <laughs> Aferin, evet. Haklısın, aferin. Ayı ve doktor. Of. Aralarındaki ortak nokta hemen hemen.
Hasta olabilirler.
İkisi de hasta olabilir. Çak. <laughs> Hatırladın.
Ha geldi. Baş belası geldi.
Lütfen kibar ol.
Şaka yaptım.
Evet. Buraya bak. Gemi ve domates arasındaki bağlantı nedir? Ortak noktayı bul.
Su.
Niye su?
Ama domatesi de su koyabilirsin büyüsün diye.
Açıklayalım.
Su koymazsan ölür ama gemi de suda gidiyor.
Evet, ikisinin ortak noktası su diyorsun.
Su, evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Tamamdır.